Arkadaşlar herkese merhaba. UNITINIA'nın 6. sınıf Fen Bilimleri dersine hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü konumuz duyu organları. Bugün tat alma duyumuzdan, dokunma duyumuzdan, işitme, koklama, görme duyularımızdan bahsedeceğiz. Bugün neler öğreniyoruz hemen bunlara bakalım. Bugün elbette temel duyularımız üzerinde konuşacağız ve daha sonra kulaklarımızın ve gözlerimizin yapısını detaylı bir şekilde öğreneceğiz. Arkadaşlar, çevremizdeki değişimleri biz duyu almaçları aracılığıyla algılarız. Her duyu organımızın kendisine özel duyu almaçları bulunur. Yani burnumuzun, gözümüzün, derimizin, dilimizin ve kulaklarımızın kendisine özel duyu almaçları bulunmaktadır. Şimdi tek tek bu duyularımız üzerine odaklanalım ve hepsinin görevleri hakkında konuşalım. Tat alma ile başlayalım. Arkadaşlar, tat alma duyu organımız bildiğiniz üzere dildir. Dil pütürlü bir yapıya sahiptir. Epitel doku ile örtülüdür ve dilimizde tat tomurcukları bulunur. Tat tomurcukları içerisinde de duyu hücrelerimiz vardır. Dilin belirli kısımları bazı tatları arkadaşlar daha iyi algılarlar. Tat alabilmemiz için besinin mutlaka tükürük içerisinde çözünmesi gereklidir. Bu çözünme gerçekleşirse tat tomurcukları uyarılır ve bu uyarı beyne iletilir. Zaten bu uyarı beyne iletildikten sonra biz de tadı algılayabiliriz. Burada şunu unutmayalım. Bizim dilimiz arkadaşlar yalnızca tat alma duyumuz için çalışmaz. Aynı zamanda konuşmamız için de mutlaka sahip olmamız gereken bir organımızdır. Şimdi dil hangi tatları hangi bölgelerde daha iyi algılıyor buna bakalım. Dilimizin uç kısmı tatlıyı daha iyi algılar. Onun hemen arkasında sağda ve solda yer alan bölmeler tuzlu tatları daha iyi algılarlar. Onların arkasında da ekşi tatları daha iyi algılayan bölmeler vardır. Dilimizin arka kısmı da acı tatları daha iyi algılarlar. Geldik koku alma duyumuza. Arkadaşlar bildiğiniz üzere koku alma duyu organımız burnumuzdur. Burnumuzun iç kısmı epitel doku ile kaplıdır.
Koku sinirleri sarı bölge dediğimiz bölgede yoğunlaşır. Sarı bölge burnumuzun içerisinde yukarı kısımda yer alan bir bölgedir ve buradan sinirler beyne iletilir. Burnumuz havadaki tozları ve virüsleri tutmak için mukus salgısı üretir. Gazlar mukus salgısı içerisinde çözünür ve sinirler uyarılır. Yani aslında mukus salgımız hem havadaki tozları, mikropları, virüsleri tutar hem de gazları içerisinde çözerek bizim o kokuları almamızı sağlar. Şunu unutmayalım, bizim burnumuz aynı zamanda yutağa bağlanır. Yani tat alma duyusunda da görev alır. Hani bazen hasta olduğumuzda, grip olduğumuzda, burnumuz tıkandığında yemeklerin tadını alamıyor olabiliriz. İşte bunun sebebi bizim aslında burnumuzun tıkalı olması ve tat alma duyumuzla koku alma duyumuzun beraber ortaklaşa çalışıyor olmasıdır. İnsanların genel olarak çok güçlü bir koku hafızası vardır. Aylar, yıllar önce yaşanmış bir olay ya da bir içeride bulunan bir yer eğer bir koku ile ilişkilendirildiyse o kokular tekrar duyulduğu zaman o olay ya da o yer direkt akla gelebilir. O nedenle bir çiçeğin kokusu ya da bir yemeğin kokusu bize bambaşka anılar hatırlatabilir. Geldik dokunma duyumuza. Dokunma duyu organımız deridir. Deri en geniş yüzeyli duyu organımızdır. Vücudumuzu dış etkilere karşı korur ve aynı zamanda terleme ile boşaltım yapar. Arkadaşlar derimiz aslında tek katmandan oluşmaz. Üst deri ve alt deri olmak üzere iki tabakadan oluşur. Şimdi bu tabakaların detaylarına bakalım. Üst deriye bakalım öncelikle. Üst derimiz alt deriye göre daha serttir ve alt deriyi korur. Temel görevi budur. Deriye renk veren özel pigmentler bulundurur ve aynı zamanda üzerinde ölü hücreler vardır. Bu deri kendini yeniler ve dediğimiz gibi aslında temel görevi alt derimizi korumaktır. Alt derimiz ise kan damarlarına ve sinir hücrelerine sahiptir. Kıl kökleri, duyu hücreleri, ter bezleri, yağ hücreleri ve bağ doku burada bulunur. Yani aslında bizim dokunma duyumuz için elzem olan, çok önemli olan unsurlar bizim alt derimizde bulunur. Şimdi başka bir açıdan derimize bakalım. O gördüğümüz yukarıdaki ince kısım bizim üst derimiz. Alttaki kalın kısım ise alt derimiz. Gördüğümüz üzere alt deride hem kıl köklerimiz var, hem kan damarlarımız var, hem sinir hücreleri var. Yani aslında dokunma duyumuz için çok önemli olan unsurlar dediğimiz üzere alt deride bulunmaktadır. Geçtik işitme duyumuza.
İşitme duyu organımız kulaktır ve dersimizin başında dediğimiz üzere kulağı biz şimdi çok detaylı bir şekilde yapısını inceleyeceğiz. Arkadaşlar, kulaklarımız dengeli bir şekilde hareket etmemizi sağlar. Kulaklarımız aynı zamanda ses dalgalarını algılar, duymamızı sağlar elbette. Ve kulaklarımız dış kulak, orta kulak ve iç kulak olmak üzere aslında 3 ayrı kısımdan oluşur. Ve bu 3 ayrı kısım sesin algılanması için ortaklaşa çalışır. Şimdi öncelikle buna 3 boyutlu bir açıdan bakalım ve daha sonra 2 boyutlu bir yan perspektife geçerek kulağımızın farklı bölümlerini inceleyelim. Şimdi bakalım arkadaşlar. Dış kulağımızda gördüğümüz üzere kulak kepçemiz var. Kulak kepçemiz yapısı aracılığıyla sesleri toplamakla görevlidir. Ve ondan sonra sesler kulak yoluna aktarılır. Buraya işitme kanalı da denir. Ve daha sonra bu sesler gelir ve kulak zarını titretir. Burası bizim dış kulağımızdır. Sonra geçeriz orta kulağa. Orta kulakta çekiç, örs, üzengi, östaki borusu ve oval pencere vardır. Bundan sonra gelen iç kulakta ise yarım daire kanalları, salyangoz ve dalız bulunmaktadır. Şimdi bu kulağın farklı bölümlerine ayrı ayrı bakalım. Arkadaşlar, dediğimiz üzere kulak kepçesinin temel görevi çevreden gelen ses dalgalarını toplayıp kulak yoluna iletmektir. Kulak yolu da ses dalgalarını kulak zarına iletir ve kulak zarı ses dalgaları ile buluşunca elbette titreşir. Peki orta kulakta neler olur? Orta kulakta çekiç, örs, üzengi kemiklerimiz vardır. Bunlar aslında vücudumuzun en küçük 3 kemiğidir. Bununla beraber burada östaki borusu ve oval pencere de vardır. Titreşen zar, çekiç, örs ve üzengi kemiklerini titreştirir. Bu kemiklerde titreşimi doğal olarak oval pencereye iletir. Unutmayalım, östaki borumuz yutağımıza açılır ve dış ortamdaki basınç farklılıklarında dengeleyici görev alır. Kulak zarının yırtılmasını engeller. Geldik iç kulağa. İç kulakta görselden de hatırlayacağımız üzere dalız, yarım daire kanalı ve salyangoz bulunur. Oval pencereden titreşimler alan dalız bu titreşimleri salyangoza iletir. Titreşimlerin aslında ses dalgaları nedeniyle oluştuğunu da unutmayalım.
Salyangozda işitme almaçları vardır. Bu almaçlar işitme sinirlerine bağlanır. İşitme sinirleri de bu uyarıları beyne iletir ve böylece biz sesleri algılarız. Peki yarım daire kanalı ne işe yarar? Yarım daire kanalı aslında vücut dengemizi sağlar. Eğer yarım daire kanalımızda bir sağlık sorunu yaşarsak biz doğal bir şekilde, dengeli bir şekilde hareket edemeyiz. Geldik görme duyu organımıza. Görme duyu organımız arkadaşlar gözümüzdür ve aynı kulağımız gibi gözümüzün yapısını da detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Arkadaşlar, görme duyu hücrelerimiz çevremizden gelen ışığı algılarlar. Uyarılar görme duyu sinirleriyle beyne iletilir. Yani aslında bu tüm duyularımız için geçerlidir. Bu duyu sinirleri mutlaka beyne iletilir. Eğer iletilmezse, bu beynimiz uyarılmazsa aslında duyularımız, yani bu organlarımız tek başlarına bir işe yaramazlar. Mutlaka olay beyinde biter. Ve bu görme duyu sinirleriyle beyne iletildikten sonra uyarılar, görme olayımız gerçekleşmiş olur. Gözlerimiz sert tabaka, damar tabaka ve ağ tabaka ya da retina olmak üzere 3 kısımdan oluşur. Bunları basit bir çizimle görelim. Göreceğimiz üzere sert tabaka en dışarıdaki kısımdır. Bunun altında o incecik kırmızı bir şeritle gördüğümüz kısım damar tabakadır. Ağ tabaka ise daha kalındır ve en açık kısımda bulunur. Şimdi buradaki temel noktalara bakalım. Öncelikle dışarıda korneamız var. Daha sonra ışığın içeri girdiği göz bebeğimiz var. Göz bebeğimizden sonra iris var, mercek var, sarı nokta var ve kör nokta var. Arkadaşlar, sarı nokta temelde görme duyumuzun aslında gerçekleştiği noktadır. Burada ışık toplanır ve daha sonra sinirler aracılığıyla beyne iletilir. Bu kör noktada aslında bu sinirlerin beyne doğru çıktığı noktadır. Sarı nokta ile kör nokta arasındaki farkı birazdan beraber göreceğiz tekrar. Sert tabakanın detaylarıyla devam edelim. Sert tabaka aslında gözümüzün en dışındaki tabakadır. Gözün dış etkilerden korunmasını sağlar ve üzerinde korneayı bulundurur. Korneanın temel görevi ışık göze girerken ilk kırılmayı yapmasıdır. Dışarıdan aldığı ışığı kornea göz bebeğimize yollar. Göz bebeğimiz aslında orada bir deliktir. O delikten ışık gözümüzün içerisine girer. Peki damar tabakada ne vardır? Damar tabaka aslında sert tabaka ile ağ tabaka arasında bulunur.
İrisimiz, göz bebeğimiz ve göz merceğimiz bu tabakada bulunur. Ve unutmayalım, bu tabakada yoğun bir şekilde kılcal kan damarları da vardır. Arkadaşlar, görme duyumuzdaki en ilginç olaylardan bir tanesi sarı noktada gördüğümüz varlığın görüntüsünün ters bir şekilde oluşmasıdır. Fakat sinirlerimiz bu görüntüyü beyne ilettikten sonra beyin bu görüntüyü otomatik olarak düzeltir ve ters çevirir. Böylece biz görüntüyü normal bir şekilde algılayabiliriz. Geçtik A tabakaya, yani retinaya. Burası gözümüzde en içte bulunan tabakadır ve görme duyu sinirlerimiz bu tabakadan çıkar, beyne gider. Sarı benek ya da sarı nokta dediğimiz yer ve kör nokta bu tabakada bulunmaktadır. Hemen bu sarı noktayı, sarı benek ya da sarı leke dediğimiz yapıyla kör nokta arasındaki farkları konuşalım. Arkadaşlar, sarı nokta A tabakada görüntünün en net oluştuğu yerdir. Işık burada toplanır. Detayların fark edilmesini sağlar ve çok yoğun miktarda ışığı algılayan fotoreseptör içerir. Görüntü burada ters oluşur. Bunu unutmayın. Konuştuk bunu. Kör nokta ise görme sinirlerinin gözden çıktığı yerdir. Bu sinirler görüntüyü beyne iletir. Beynimizde görüntüyü tekrar ters çevirir ve biz görüntüyü düzgün bir şekilde algılarız. Bu noktada arkadaşlar, kör noktada görme duyu hücreleri yoktur. Burada bir görüntü oluşmaz. O zaten o yüzden adı kör noktadır. İşte böyle arkadaşlar. Bu şekilde dersimizi bitirdik. Bugün neler öğrendik? Bugün temel duyularımız hakkında konuştuk ve aslında en önemli noktalar olan kulağımızın ve gözümüzün yapılarını detaylı bir şekilde işledik. Burada dersimiz sona eriyor. Siz merak etmeye, ilgi duymaya, araştırmaya ve çalışmaya devam ediyorsunuz. Bizimle kalın, UNITINIA ile kalın, bizi takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın. Bir sonraki derste görüşmek üzere.